Tuğrul Bey'in eşi. Aslında bakıldığında Altuncan Hatun Harizmşah İsmail'in eşi. Harizmşah İsmail Selçuklara sığınıyor. Daha sonra Harizm'in 1043 yılında Selçuklar tarafından ele geçirilmesinden sonra İsmail'in ölümüyle birlikte Altuncan Hatun'la evleniyor. Yani bir nevi levirat kabul edilebilecek bir şey bu gene. O kadar enteresandır ki Altuncan Hatun tipik anlamda bir Türk savaşçısı özelliği gösteriyor. Tam bir devlet kadını. Kocasını isyandan kurtaran, kocasının tahtını kurtaran bir özellik gösteriyor. Şöyle ki 1058-59 yılında İbrahim Yinal'ın isyanı var. Tuğrul Bey'in kardeşi İbrahim Yinal'ın isyanı var. Ve İbrahim Yinal Tuğrul Bey'i Rey'de sıkıştırmış durumda. Artık neredeyse Rey düşmek üzere. Düştüğü an itibariyle Tuğrul esir edilecek, gözlerine mil çekilecek veya idam edilecek. Ondan sonra iktidarın İbrahim Yinal'a geçmesi söz konusu. Altuncan Hatun ise Bağdat'ta o sırada. Bağdat'ta da enteresan bir şekilde Bağdat'ta bırakılma sebebi Bağdat'ın da Arslan Besasiri, Büveyhilerin Türk emiri olan Arslan Besasiri ki Tuğrul Bey'in 1055'te Bağdat'a gitmesine sebep olan kişidir aynı zamanda. O tehlike var. Yani onun Bağdat'tan ayrılması, Vezir Amidülmülk'ün Bağdat'tan ayrılması Bağdat'ı tehlike altına düşürebilecek durumda. Ama bir taraftan da taht gidiyor. Tuğrul tehlikede. O noktada Altuncan Hatun inisiyatif kullanıyor. Türkmen beyleriyle görüşüyor. Hatta Amidülmülk Kündüri'nin, Vezir Amidülmülk Kündüri'nin kendi oğlu Anuşirvan'ı tahta çıkarma, Tuğrul Bey yerine tahta çıkarma çabaları var. Anuşirvan'la işbirliği içerisinde gidiyor. Bunu haber alan Altuncan Hatun devreye giriyor ve ikisini engelliyor bu hususta. Hatta tehdit ediyor böyle bir şey yapmamaları hususunda. Korkuyorlar vezirle Manuşirvan, Altuncan Hatun'dan korktukları için ve uzaklaşıyorlar Bağdat'tan. Altuncan Hatun da Türkmen beyleriyle iletişime geçip onların başında 3000 kişilik bir kuvvet, belki daha fazla bir kuvvetin başına geçiyor, atına binerek Tuğrul Bey'in yardımına geliyor. Ve onun gelmesiyle birlikte Tuğrul Bey daha da güçlü bir hale geliyor. Ama esas belirleyici olan bu noktada Alparslan, Yakuti ve Kavurd'un Tuğrul Bey'e yardım etmiş olması. Ama bu noktada her şeyden evvel eşinin yanına gelmiş olması, az bir kuvvetle bile gelmiş olması Tuğrul Bey'e bir güç veriyor. Moral kazandırıyor. Ve Altuncan Hatun'un ondan sonraki süreçte 1060 yılında vefat ettiğini biliyoruz. Ölmeden evvel de halifenin kızıyla evlenmesini vasiyet ediyor Tuğrul Bey'e. Orada da bir sultanın önünü açma düşüncesi var.